Sevgili öğrenciler, saygıdeğer öğretmenlerimiz, kıymetli Muradiyeliler. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkarak ulusal mücadeleyi başlatıp yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türk ulusunun karakterine ve adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk halkına bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş ve uygar ülke olma yolunda laik, demokratik cumhuriyet rejimiyle kat ettiğimiz mesafe küçümsenecek gibi değildir. Cumhuriyet bize ulus olma, dünya milletlerinin onurlu bir üyesi olma bilincini kazandırmıştır. Karanlık çağın bitişinin müjdesidir Cumhuriyet. Anadolu kadınının kurtuluşu, gençliğin umududur Cumhuriyet. Aklın ve bilimin tam kendisidir. Sevgili gençler, dün kutladığımız Kurban Bayramı, bugün kutladığımız Cumhuriyet Bayramı Türk halkının ortak değeridir. Hepsi bizimdir. Özellikle Cumhuriyet Bayramı yaşadığımız bu günlerde ulusumuz için daha anlamlı, daha önemli hale gelmiştir. Çünkü Cumhuriyet anlayışının ve temel değerlerinin önünde engeller çıkartılmaktadır. Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal'i benimseyenlerin giderek dışlandığı bir süreci yaşıyoruz. Onun için Cumhuriyet ile oynamak isteyenler, Atatürk'ü yok sayanlar, onun temel değerleriyle kavga edenler bilsinler ki kısa vadede onları memnun edecek belki bir iki sebep bulabilirler. Ama uzun vadede Cumhuriyet onlara bu evlatları ile ulusumuzun tüm gücüyle gereken dersi verecektir. Ve hiçbir zaman ona karşı çıkmamak en akıllıca, en doğru yoldur. Onu öğreneceklerdir. Cumhuriyet kendisiyle oynatmaz. Cumhuriyet kendisine hiçbir zaman ihanet edenlerin eline teslim edemez.
Sistemli bir biçimde Mustafa Kemal'i yok saymak, onun ismini okullardan silmek, resimlerini çöpe atmak, gençlerimizin boynunda taşıdığı Atatürk kolyesini koparıp atmak, hiçbir zaman onu bu halkın, gençliğin kalbinden söküp atmaya yetmeyecektir. Cumhuriyetten ve Mustafa Kemal'den vazgeçmek, adam olmaktan, bilim, akıl ve ahlaktan vazgeçmektir. Bizler dünya döndükçe ne Mustafa Kemal'den ne Cumhuriyet'ten bir adım geri atmadan haykıracağız. Yaşasın Cumhuriyet ve Atatürk devrimleri! Yaşasın tam bağımsız Türkiye! Bayramınız kutlu olsun.